Osmanlı Devleti on altıncı yüzyılda hem karada hem de denizde gücünün doruklarına ulaşmıştı. Bu yüzyılın ikinci yarısında Akdeniz'de ve ona bağlı iç denizlerde sağlam bir otorite kurmayı başardı. Karadeniz'i, Ege Denizi'ni ve Kızıldeniz'i tamamen elinde tutan Osmanlı, Akdeniz'in ise büyük bir kısmını elinde bulunduruyordu. Medeniyetlerin beşiği olan Akdeniz'de Türklere rakip olabilecek iki devlet vardı. Birisi İspanya, diğeri ise Venedik'ti. Bu devletlerle rekabete giren Osmanlı kimi zaman büyük kazanımlar da elde etmiştir. Bu rekabet içerisinde donanmasını geliştiren Türkler, İspanya, Fransa ve İtalya sahillerine sık sık seferler düzenledi. Doğu Akdeniz'e ve Kuzey Afrika kıyısına boydan boya sahip olan, Batı Akdeniz'e de sık sık saldırılar düzenleyen Osmanlılar, Atlas Okyanusu'na çıkmayı pek düşünmediler. Tıpkı Venedik gibi Akdeniz devleti olduğu için İspanya, İngiltere, Portekiz, Fransa ve Hollanda gibi Atlas Okyanusu'na ilgi duymamışlardır. Aynı zamanda okyanus, Türklerin ana yayılma sahasına çok uzaktı ve ekonomik çıkarları için ele geçirilmesi şart bir bölge değildi. Küçük alanlara sıkışmış Batı Avrupa ülkelerinin ise yeni ticaret yolları ve yeni dış ülkeler bulmaları zorunluydu. Türk donanmasının Atlas'a ilgisinin olmamasına rağmen Osmanlı'ya bağlı ama otonom olan küçük filolar ve deniz akıncıları yani korsanlar, Cebeli Tarık Boğazı'nın batısında yer yer görünmekteydi. İstanbul'dan emir almaksızın ufak akıncı grupları, Hristiyan donanmalarından fırsat buldukça kişisel macera tutkuları ve yağma yapma isteğiyle batıya yelken açardı. Hatta bin beş yüz otuz beş yılında Kadiz Körfezi'ne çıkıp Faro şehrini bombalamışlardı. Bu da Osmanlıların nadiren de olsa Atlas Okyanusu'na açıldıklarını göstermektedir. Bir Osmanlı denizcisi olan Hollanda kökenli Murat Reis'in on yedinci yüzyıl başında okyanus seferleri bulunmaktadır. Yüzyılın en ünlü korsanlarından olan ve Sela Kaptanı olarak bilinen Küçük Murat Reis, Akdeniz ve Atlas'ta sayısız akınlar yapmıştır. Yeri geldiğinde asıl vatanı olan Hollanda'nın çıkarlarını koruyan bu denizci, birçok korsanlık öyküsünün baş kahramanı da olmuştur. bin altı yüz on yedi yılında küçük bir filoyla engin sulara yelken açan Murat Reis, Portekiz'in Afrika açıklarında yer alan ve şaraplarıyla ünlü Madeira adasını yağmalamıştır. bin iki yüz esir alarak Cezayir'e geri dönmüştür. Bundan sonra Murat, faaliyet alanını genişletmiştir. Kendine güveni gelen akıncı, Kuzey Atlantik'e bir macera seferi yapma cesaretini kendisinde bulmuştur.
Murat Reis'in akınlarından en ünlüsü birkaç gemiden oluşan bir filo ile yaptığı bin altı yüz yirmi yedi İzlanda seferidir. Kendi inisiyatifiyle Cezayir'den yola çıkan denizci önce Boğaz'dan geçmiş, ardından saldırılardan kaçarak Manş Denizi'ni aşmıştır. Kuzey Denizi'ne varıp Danimarka ve Norveç kıyılarına sokulan denizci, bin altı yüz yirmi yedi yılının yirmi Haziran günü İzlanda'ya demir atmıştır. yirmi altı gün boyunca İzlanda sahillerinde faaliyetler gösteren akıncı korsanlar, dört yüz kadar esir ve birçok ganimet elde etmiştir. Sonrasında ise hiç vakit kaybetmeden bir aylık bir sürede Cezayir'e geri dönmüşlerdir. Bu seferde esir edilip Kuzey Afrika'ya getirilen rahip Olaf Egilsson sonradan yurduna dönüp yaşanan olayı kaleme almıştır. İzlanda halkı bu akından etkilenmiş ve kaçırılan insanları için besteler yapmışlardır. Yani yaşanan olay o dönemde altmış bin kadar nüfusa sahip olduğu düşünülen İzlanda'yı kültürel olarak etkilemiştir. Farklı etnik kökenlere mensup olan Osmanlı korsanları sadece bunlarla yetinmemiştir. Bristol kanalı üzerindeki Lundy adasına çıkarma yaparak otuz kırk parçalık filolarına burasını üs yapmışlardır. Buradan hareket eden gemiler İngiltere'nin Bristol, Plymouth, Southampton, İrlanda'nın Cork, Baltimore gibi limanlarını defalarca vurmuştur. Bazı Hollanda ve İngiliz gemilerini de ele geçirmişlerdir. İngiliz Kralı birinci James ve oğlu birinci Charles, anakaraya on kilometre uzaklıkta olan adaya yerleşmiş bu korsanların faaliyetlerine son vermeye çalışmıştır. on yedinci yüzyıl boyunca gerek İber Yarımadası'nın batısı, gerek daha kuzey bölgeler küçük çaplı Osmanlı filolarının akınlarına maruz kaldılar. Bu filoların başındaki korsan reisleri Türk oldukları gibi İngiliz, Danimarkalı, Hollandalı, Fransız ve İtalyan da olabiliyorlardı. Bu suretle Osmanlı korsanları bazı devletlerin deniz ve iktisadi gücünü yağma akınlarıyla hırpalamıştır. bin altı yüz on üç bin altı yüz yirmi bir yılları arasındaki sekiz yılda Cezayir limanına ganimet olarak irili ufaklı dokuz yüz otuz altı savaş ve ticaret gemisi getirildiği hatırlanırsa, yapılan bu işin ne ölçüde olduğu anlaşılabilir. İşte Osmanlı deniz gücünün ilgilenmeyi tercih etmediği Atlas Okyanusu'ndaki maceracı Osmanlı korsanlarının başından geçenler çok kısa bir şekilde bu şekilde özetlenebilir. Konuyla ilgili daha fazla bilgi için okuma yapmayı ve bunun yanında kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sizleri bin altı yüz yirmi yedi yılında yapılan İzlanda seferi sonrası Kuzeylilerin kaybettiği insanlar için bestelediği parçayla yalnız bırakıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.